Yusuf.
Neresi?
Evet.
Mu?
Evet. Ben şöyle üstünden tutayım. Dur oturma bir dakika bırak. Şimdi bas. Tamam. Tamam. Bırakalım. Şimdi sıradakini yapalım. Oo, hazır.
Biraz.
Yusuf bas. Tutuyorum ben.
Çay içecek misin?
Bas. Bas. Bas babam. Tetiğe canlı bas. Bas. Ben basıyorum. Bas. Tamam. Tamam.
Oldu mu?
Oldu. Sıradaki. Getir Yusuf. Dur. Civata oturmadı. Bas şimdi. Tam parmaklarımın arasına oturtur. Oturmadı.
Onu bırak.
<laughs> Tamam bırakayım.